Bugün çok sinirliyim çünkü ben Nehir'le video çekmiştim ya, o da yeni gelmişti, Reyhan'la vardı. Ben bir de videoyu duydum ben şunu döveyim diye ne yaptım biliyor musun? Arkadaşlar, abim kıyafeti oraya çıkmıştı, yere atıyordu beni. Ben ne yaptım biliyor musun? Sandalyeyi şuraya götürdüm, tekerlekli sandalye. Üste çıktım. Koluna makası fırlattım. <laughs> Ama o gözüne gelseydim mahkemeye gidebilirdik. Yani o yüzden böyle arkadaşlar, videoyu durdurduğumda makas fırlatmıştım. Bunu işte yani hak etmişti. Zaten bir daha gelmeyecekti. Arkadaşlar, fotoğraflarıma baktığımda o ne gördüm. Bir sürü fotoğraf var. Yeni sıfırlamıştım. Nehir'in kardeşi mi Nehir mi ne? Gitmiş. Fotoğrafları çekmiş. Benden izinsiz tabletimi alıyor. Annem de izin veriyor. Uy. Arkadaşlar düştü. Yani o yüzden doğru yapın. Doğru olanı yaptım. Ama mahkemeye de verebiliriz artık bizi. Çocuğun gözünü gelsin. Nehir'in kardeşi görmediniz ama Nehir'i gördünüz sadece. Nehir'in annesi gelince o da geldi. Siz görmediniz ama. Arkadaşlar, Nehir'in kardeşi ne yapıyormuş biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Bak. Annem ona cadı diyor, tamam mı? Ne yapıyormuş? Bana dedi ki kafasız. Kafasız ne? Bana kafasız diyemez. Arkadaşlar bir de Nehir bana dedi ki o biraz cadı, evde küfür falan ediyor dedi. Küçücük çocuk nasıl, neden küfür ediyor ki? Annesi babası öğretmedi mi? Bak, babası yok ki. Annesi gidecek. Artık babaannesi bakacak. Arkadaşlar yeni oyuncak yaptım. Yeni oyuncaklarım. Şu giyeyim şeyi. Arkadaşlar. Bir işe yarıyor biliyor musunuz? Durun. Koydum şuraya. Bilmiyorum ama kamerayı şey yapayım. Bakın arkadaşlar orada.
Squid Game insanı orada durabiliyor ama daha demin yaptığım video çekmeden önce olmuştu ama şimdi olmuyor. Neden olmuyor? Heh, oldu ya. İkinci bir oyuncağımız var. Brawl Stars. Şunu biraz sert yaptım şunu. Çünkü arasında eskiden cipsilerden çıkan bir kart var. Annem tarlada bulmuştu. Ben köyde de video çekiyorum ya. Öyle işte. Bana abone olanlara videodan sonra bana abone olursanız eğer videodan sonra abonelere bakıp size abone olun. Bu arada YouTube'a yeni bir özellik geldi. Bilmeyenlere söylüyorum. Kanalındaki abonelere bakabiliyorsun. Öyle. Arkadaşlar Reyhan benim kanalıma abone olmamış. Yanlış duymadım. Hani iki kanalı var, onlara abone olmuş. Benim kanala abone olmuş. Arkadaşlar ya kanalın adını değiştireceğim ya da yeni bir kanal açacağım. Benim adım Ömer Yıldırım değil de annem kanalını öyle yapmıştı. Düzeltmiyor. O yüzden kanal böyle kaldı. Profildeki resim de abimin resmi yani. Arkadaşlar size bir şey demedim. Abimin de kanalı var. Yanlış duymadınız. Adını biliyor musunuz? Ratatouille Fare 64. Bu evde yaşıyor. Ratatouille. <laughs> Abim. Yani Ratatouille. Arkadaşlar bu arada bu abimin telefonu. <laughs> Samsung falan. Annem bağırıyor. İyi. Drink. <laughs> Neyse. Arkadaşlar şunu şöyle sürebiliriz.
Squid Game oyuncağı var. Onu da deneyeceğiz. Bir dakika, böyle dursa ne olurdu ya? Neyse. Bak arkadaşlar, şunu göremiyorsanız ekranı yakınlaştırın. Ya da yakınlaştıramıyorsanız ben yakınlaştırayım. Bak. Bu ne? Arkadaşlar sanki bir şey gördüm. Dur kamerayı alayım. Kaktüste bir şey var gibi sanki. Balkonumuzdaki. Bu arada yağmur yağıyor. Görmüşsünüz, bir şey yok. Ama camdan bakmayanlara sesleniyorum. Yağmur yağıyor. Arkadaşlar bir kale yapacağız. Kalenin içinde Squid Game'ler de olacak tabii. Squid Game'ler. Squid Game'ler. Squid Game'ler. Geldik arkadaşlar. Kale yapacağız. Bunun içinde kale yapma eşyalarımız. Bu bir ev değil arkadaşlar. Bu bir kutu. Bunlar da bir oyun oynanıyor ama biz oyun değil ev yapacağız. Video dursaydı ne olurdu ya? Az daha video durduruyorum. 7 dakika geçmiş bile ya. Bu bir saate gitti. Arkadaşlar bu video 2 saat olsa ne olur? Tablet bozuldu mu acaba? Bilmiyorum ya. Bundan sonra. Bakın böyle. Şunu da yapayım da videoyu kapatayım. Kale. Şunu koyayım. Ve bu küpler bir oyun arkadaşlar. Siz bilirsiniz yani. Meraklı Mini'yi bilirseniz bu oyunları da bilirsiniz. Hani meraklı minikin. Kalenizi yapıyorum. Arkadaşlar yaptık. Şimdi gözükmüyorlar. Bir kutu kadarlar.
Üste çıktılar. Şu kutuyu da alalım. Siz de atacak görün. Like'larımı toplamaya geldim. Squid Game like'ları buldum. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Da da da. Nehir'e kırgınım. Nehir, bu videoyu izliyorsan demek ki seni döveceğim.